Gönderdiğimiz gruplara ayet-i celile, hadis-i şerifi paylaşalım. Evet, bayramda küslük olmaz diye bir başlık ve sıla-i rahmi işleyen ayet Nisa suresi 1. Rabbimiz akrabalık haklarına riayetsizlikten sakının. Peki riayet nedir? Riayetsizlik nedir? Şüphesiz Allah sizin üzerinde bir gözetleyicidir. Efendim, önemli bir hadise. Bugün çok dışladığımız, ötelediğimiz, ciddiye almadığımız ama önemli bir ibadet Allah'ın emri olduğu için bir gönül bağı, olmazsa olmaz bir muamelat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirette cezasını ayrıca vermekle beraber dünyada Allah-u Teala'nın çabucak cezalandırmasını en fazla hak eden günahlar, bakın, dünyada ve ahirette, ahiret cezası var fakat dünyada çabuk cezalandırdığı günahlar var. Bunlardan biri nedir? Zulmetmek. Zulüm, Allah Azze ve Celle'nin mazlumu perdesiz duasını kabul ediyor. Ve cemaliyle tecelli ediyor. Allah sıfatlarıyla tecelli ediyor. Birçok, mesela rızık da sıfatlarıyla, şifada sıfatlarıyla. Ama Kabe'de cemaliyle, namazda cemaliyle, ezanda cemaliyle, seherde cemaliyle, mazlumun duasında zalime cemaliyle. Bunun için Efendimiz diyor ki zulmettiğinizde ahiret cezası da var, dünya cezası. Dünya cezası hızlandırılanlar arasındaki bir günahtır zulüm. İkincisi akrabayı ihmal etmek. Ebu Davud hadisi, Tirmizi hadisi. Akraba bağını ihmal edip, peki burada riayet etme etmeme. Sıla-i Rahim kan yoluyla bağ, ana baba yoluyla meydana gelen, seçme hakkımız olmayan, bize sorulmadan gönderilen ana baba nesebi demektir. Usul ve furu diyoruz, yukarıya doğru, aşağıya doğru.
Bunlarla iletişimi Kur'an çok canlı anlatıyor, Resulullah çok canlı anlatıyor. İhmali mümkün değil. Çektiğimiz sıkıntıların içerisinde acaba sıla-i rahmi terk ettiğim bir akrabamdan dolayı ben sıkıntı çekiyor muyum diyerek düşünmemiz gereken yok. İrtibatını kesmişiz bir sıla-i rahimden bir akrabayla. Ne arıyoruz, ne soruyoruz, ne gidiyor, ne o geliyor. Elimizde bugün iletişim aracı, oturduğumuz yerde yüzlercesine ulaşabileceğimiz bir ağ. Telefonumda Sıla-i Rahim diye bir dosya açmışım. Benim bu 70'li yıllarda yaptığım bir çalışma. Daha İmam Hatip Lisesi'ne yeni başlayacağım. Akrabalara giderek sordum. Benim dedem, senin deden nerede birleşiyor? Soy ağacı çıkmadan önceki çalışmam benim. Şimdi soy ağacı var. İnternete giriyorsunuz, soy ağacınızı biliyorsunuz, buluyorsunuz, ulaşıyorsunuz. Bir dosya açıyorsunuz telefonunuzda Sıla-i Rahim. Oraya telefonları yazıyorsunuz. Bir cuma günü, cumanız mübarek olsun, Allah sizlere sıhhat, afiyet versin diyerek bir mesaj gönderiyorsunuz. Sıla-i Rahim irtibatını kurmuş oluyorsunuz. Ayrıca özelde görüşün, ziyaret edin, bu sünnete uygun olandır. Devam ediyor Allah Resulü buyurdu ki Allah-u Teala varlıkları yaratma işini tamamlayınca akrabalık bağı, rahmi ayağa kaldırdı. Rahim nedir? Analarımızın bizi doğurmak üzere evlilik ilişkilerindeki münasebetin sonucunda hamile kalma ile birlikte o üreme organının içindeki hamile olarak bekleyen bizim o etimizin üzerine ruhun konulduğu andan itibarenki durum. Bakın o ana kadar rahim demiyor Allah Azze ve Celle oraya. Ne zaman ruh üflendi, rahim diyor. Rahim, Rauf ve Rahim Allah'ın esmasıdır, sıfatıdır. Allah sıfatını Rauf ve Rahim Resulullah'a vermiş, hiçbir kula vermemiş. Bir de hamile kalıp Ananın üreme organına vermiş sıfatını, rahim. Bizim bağımız orada. Oradan geliyor. Kur'an'daki rahim oradan geliyor, sünnetteki emir oradan geliyor. Bunun için rahim çok önemli. Allah Azze ve Celle analarımızın üreme organına bize hamile kaldı ve ruhun üflendiği andan itibaren oraya rahim. Allah rahim diyor. Kendi sıfatını veriyor. Bunun için annenin bedduası tutmaz. Dikkat edin. Annenin bedduası tutmaz. Niye tutmaz? Rahim sıfatını taşıdığından dolayı özde, gönülde beddua edemez. Etse zaten perişan olur. Ama edemez. Hep lisandan eder. Kalbinden etmez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir genç yattı. Sekerat hali, sekerat hali, sekerat hali çok uzadı. Efendimiz'e gittiler. Ya Resulallah, bu gencin durumu nedir? Geldi baktı. Bunun kimi var dedi. Ana baba. Babası vefat etmiş, yaşlı bir anası var. Peki anasıyla bir sorun var mı? Gidin bir sorun bakalım. Vardılar, dediler ana Resulullah'tan haber getirdik. Senin evladın sekerat halinde devam ediyor. Resulullah evladınla münasebetini soruyor. Hakkını helal ediyor musun? Etmiyorum. Etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. O evladım beni çok üzdü. Etmiyorum. Efendimiz hemen dedi dışarıya bir kazan yakın, içini suyla doldurun ve suyu kaynatın, bana haber edin. Su kaynamaya başladı. Gidin annesine çağırın gelin. Gelsin. Buraya kadar gelsin. Emri Nebi. Kalktı anacık oraya geldi. Ey Allah Resulü, bu nedir dedi. Kazanda su kaynatıyorum. Sen gel gözlerinle görürken evladını o suyun içerisinde haşlayacaksın, öldürüp götürüp kabire defin yapacaksın. Öyle mi? Birden parladı. Sen ne yapıyorsun? Benim evladıma bunu yapamazsın. Senin böyle bir hakkın yok. Peki niye hakkını helal etmiyorsun? Şimdi diyor, ben yavrumun yanmasına razı olmam. Peki ahirette ebedi yanacak. Burada kazana dayanamıyorsun. Kazanda yanmasına, haşlanmasına dayanamıyorsun. Ama ahirette ebedi yanacak. Ben hakkımı helal ediyorum ya Resulallah. İşte budur değerli kardeşlerim. Evet, Allah-u Teala varlıkları yaratma işini tamamlayınca akrabalık bağı rahim ayağa kalkarak huzurunda bu duruş akrabalık bağını koparan kimseden sana sığınan duruşudur dedi.
Allah-u Teala pekala seni koruyup gözeteni gözetmeme, seninle alakasını kesenden rahmetini kesmeme razı değil misin diye sordu. Akrabalık bağı dedi ki evet razıyım dedi. Bunun üzerine Allah-u Teala sana bu hak verilmiştir buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra isterseniz bunu tasdik eden şu ayet-i celleyi okuyunuz buyurdu. Bunu anlatımı, olayı, hadise ayet ile Efendimiz tarif ediyor. Ey münafıklar! Yani kalbi hasta olanlar, biyolojik kalp değil, o kalbi selim, kalbi münib, kalbi mütmainne olarak Kur'an'da tarif edilen biyolojik kalbin içindeki o küçük ama manevi hali büyük olan kalp. Siz iş başına geçecek olursanız yeryüzünde fesat çıkar, akrabalarla alakanızı kesersiniz değil mi? İşte bu Allah'ın lanete uğrattığı kullarının sağır, gözlerini kör ettiği kimseler bunlardır. Muhammed Suresi ayet 22-23. Karşılığında bu ayeti okudu Allah Resulü. Değerli kardeşler, bugün hasreten vardır muhakkak. Hepimize var, bizlerin de var. Ama bunu canlı tutmamız bir bayramdır, bir telefondur ulaşmamız. Eğer mümkünse bir ziyaret etmemiz. Ve burada Allah'ın emridir, bir ibadet oluyor, emrettiği için Rabbim. İki, mükafatı, bakın ne kadar mükafatı var, karşılığında da ne kadar mücazatı, cezası var. Rabbimiz bizleri Kur'an ve sünnet ışığında Sıla-i Rahim'e tabi olan bütün akrabalarımızla münasebeti, ilişkiyi, onlarla görüşmeyi, onlarla alışverişi, onlarla dualaşmayı, onların sıkıntılarını paylaşmayı, onların sevinç ve sürurunda yanlarında olabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Mevla Allah Azze ve Celle inşallah şu günü nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'a huzur ve saadet olarak ikram eyleyip sıkıntılardan def ettiği hıfz-ı emanını aldığı salih ve sıddıklarla bizleri de beraber eylesin. Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in Seyyid-i Şuhada, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamıza metfun olan ehl-i tevhidin ruhlarına, hasreten şu mabedimize maddi manevi olup cemaat olmuş, ilahiye namaz kılmış kardeşlerimizin berzah aleminde bekleşen ana baba başta olmak üzere bütün geçmişlerimizin sevdikleri ruhlarına, affa mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine, Menzil ve mekanlarını cennet bahçesine tebdil olup cehennem çukuru olmaktan hıfzı emana, ilahi hayatta olanlarımızın Ya Rabbi iman kemaletine, amel salahına, dua makbuliyetine, kalplerimizin zikrine, Ya Rabbi rızıklarımızın helaldan bol bereketine, vücutlarımızın sıhhat afiyetine, hanelerimizin huzur ve saadetine, İlahi Ya Rabbi ahir akıbetimizin husnu hatimesine Ya Rabbi rızan için. El Fatiha.